Chiptest Merkezi'nden merhaba. Huawei bu yılın büyük çıkış yakalayan markalarından biriydi. Ülkemizde de büyük rağbet gören markanın cep telefonları Almanya'da geçtiğimiz yıl I F A etkinliğinde yeni katılan Mate S modeliyle dikkatleri bir kez daha üzerine çekmişti. Ancak bu defa daha çok tek modele, elimizdeki Mate S'e. Neden mi? Hemen incelememize geçelim. Mate S I F A'da tanıtılırken Force Touch özelliğiyle büyük beğeni toplamıştı. Force Touch ile ekran üzerinde baskı uyguladığınızda telefonun farklı tepkiler vermesi sağlanıyordu. Buna Apple kullanıcıları da aşina zaten. Mate S'te ise yalnızca yüz yirmi sekiz gigabaytlık sürümün sahibi olanlar bu özelliği kullanabiliyorlar. Elimizdeki Mate S'te Force Touch özelliği yok. otuz iki ve altmış dört gigabaytlık sürümlerde ne yazık ki bu özellik çıkartılmış durumda. Açıkçası bu durum fazlasıyla üzücü. Zira Mate S'i rakiplerinden ayırabilecek belki de en önemli özellik Force Touch iken bunun yalnızca tek bir modelle bulunmasının büyük kayıp şeklinde yorumluyoruz. Force Touch'ın dışında hafıza seçeneği gibi bazı teknik noktalar ve renk alternatifiyle farklı modellerin bulunduğu Mate S ailesinde elimizdeki model ön yüzüyle beyaz, arka yüzüyle ise titanyum gri renkli ve otuz gigabaytlık olanı. Mate S, Huawei'nin amiral gemisi konumunda bulunuyor. Bununla beraber fiyat etiketi de buna uygun olarak hazırlanmış. Telefonu piyasada iki bin üç yüz T L civarında bulabiliyorsunuz. Ancak incelememiz süresince aldığımız sonuçlarla bu etiketi karşılaştırdığımızda bir hayli yüksek bulduğumuzu söyleyelim. Bunun sebeplerini incelememizin gelecek adımlarında görebileceksiniz zaten. Mate S'in tasarımına bakalım. Açıkçası telefon tasarımıyla gayet şık görünüyor. Tamamen metalik arka yüzeyin tercih edildiği telefonda kenarlarda metalik tasarımla işlenmiş. Hatları kaba değil, gayet kibar bir görünüm sunuyor. Telefonun kalınlığı yedi nokta iki milimetre, ağırlığı ise yüz elli altı gram seviyesinde. Mate S'in çift hatlı sürümü de bulunuyor. Fakat ülkemizde telefon tek sim kartlı modeli mevcut durumda. Bu da zaten elimizdeki tek sim kartlı olan modeli. Sim kart ve microSD kart slotunu tek haznede e, toplayan telefon buna da sol kenarda bir çekmece altına yer vermiş. Sağ kenarda ise tipik olarak güç ve ses butonları, alt kısım micro U S B bağlantısı ve yanlarda da hemen e, microSD yuvasının yanlarına da hoparlörleri görüyoruz. Üst kısımda da kulaklık bulunuyor. Mate S'in arka yüzeyine baktığımızda burada zeminden hafifçe dışarıda duran bir kamera alanı, yanında da çift tonlu led flaşı görüyoruz. Onun altında ise bir parmak izi okuyucu yer alıyor. Arka yüz bu tasarım biçimiyle birlikte bize kısa bir süre önce incelediğimiz Türk Telekom T T yüz yetmiş beşi hatırlattı doğrusu. Ancak hemen söyleyelim, Mate S'in parmak izi okuyucusu T T yüz yetmiş gibi değil, çok keskin ve hızlı bir şekilde çalışıyor. Son olarak e, Mate S'in kutu içeriğinden bahsedelim. Açıkçası telefonun kutu içeriğini oldukça beğendik. Kutu içeriğinde e, bir şık bir kulaklık seti bulunuyor. Buradan da hemen gösterebilirim ben size. Çok güzel kutulanmış bir kutu içeriğinde e, yer alan kulaklık. Çok şık ve aynı zamanda iyi bir performans sunuyor. Yine tabii ki hemen yan tarafında e, şarj aletlerini görebiliyoruz. Burada teknik kılavuz e, bulunmakla birlikte hemen yanında da yine kutu içinden çıkan bir deri cüzdan görünümlü bir koruma kılıfı da e, telefonla birlikte düşünülmüş. Huawei Mate S'in ekranı beş nokta beş inç boyutunda. Full H D panelin tercih edildiği telefonda ekran kenarlara doğru yuvarlatılmış. iki buçuk D olarak, e, ekran olarak alınan bu özellik pek çok telefonda daha önce karşımıza çıkmıştı. Açıkçası Mate S'te de yer alması oldukça hoş olmuş. Zira telefonu elinizde tutarken elde iyi bir etki bırakıyor. Bunun yanında bu sayede ekran kenar çerçevelerinde oldukça ince olduğunu söylemek lazım. Bu da tabii ki görüş alanı anlamında daha bize geniş bir alan sunuyor. dört yüz bir P P I piksel yoğunluğunda olan ekran Corning Gorilla Glass dörtte korunmuş. AMOLED panelin kullanıldığı Mate S'te AMOLED'in tüm faydalarını görmek mümkün. Canlı ve renkli ekranlardan hoşlananlar bu ekranı beğeneceklerdir diye düşünüyoruz. Android beş nokta bir işletim sisteminin yer aldığı telefona Marshmallow güncellemesi bekleniyor. Umarız kısa zaman içinde gelir. Zira yeni amiral gemileri Marshmallow'la gelmeye başladı. Ara birim elbette Huawei tarafından özelleştirilmiş. Emotion üç nokta bir ara birimini burada görüyoruz. Ara birim gayet akıcı çalışıyor. Öte yandan özelleştirmeler de yer alıyor. Bunlar arasında tema seçenekleri mevcut. Ayrıca kullanımı basitleştirecek eklemeler de karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi ekranı tek elle kullanma için daha minik bir ekran şeklinde ayarlayabilmeniz ve diğer taraftan ekrana C, E ve M gibi harfler çizerek ekran kapalıyken ekranın, e, direkt olarak telefonunda kamera, müzik ve benzeri bir takım, e, menülerin, ara birimlerin açılması, uygulamalar açılması sağlanmış durumda. Bunlardan bir tanesi mesela M çizelim. Buradan müzik menüsüne direkt olarak geçiş yapabiliyoruz. Mate S'in teknik detaylarına indiğimizde işlemci hanesinde Huawei'nin kendi işlemcisini görüyoruz. dörder çekirdekli iki nokta iki gigahertz ve bir nokta beş gigahertz frekansında çalışan HiSilicon Kirin dokuz yüz otuz beş ile gelen telefon yanında grafik için Mali T altı yüz yirmi dördü bulunduruyor. iki Cortex A elli üçten oluşan ve yirmi sekiz nanometre mimarisinde olan Kirin dokuz yüz otuz beş geçtiğimiz yılın son çeyreğinde ortaya çıkan Kirin dokuz yüz ellinin selefi konumunda. üç gigabayt RAM ve elimizdeki sürümüyle otuz iki gigabaytlık dahili depolama alanının sahibi olan telefon yüz yirmi sekiz gigabaytlık genişletilebilir alanı da destekliyor. Telefonun batarya kapasitesi ise iki bin yedi yüz miliamper seviyesinde. Bu bilgiler ışığında aldığımız sentetik test sonuçlarını da sizlerle paylaşalım.
Mate S'in sentetik test sonuçları açıkçası çok parlak görünmüyor. Bu da dolayısıyla telefonun fiyat performans çizgisini oldukça etkiliyor. Gerçek kullanım performansına gelecek olursak Mate S'in Samsung Galaxy A beş ile Sony Xperia C beş Ultra aralığında değiştiğini söyleyebiliriz. Bunlar da orta üst segment arasına konumlanıyor biliyorsunuz. Gerçek kullanım pik performansı ise kullanım noktasında altı saat yedi dakika, konuşma noktasında ise altı saat yirmi beş dakika olarak karşımıza çıkıyor. Telefon tam kapasite iki saat yirmi üç dakikalık şarj neticesinde erişebilirken bunun yüzde ellisini otuz dakika içinde doldurabiliyor. Huawei Mate S'in kameraları gayet başarılı iş çıkartıyor. Arkada on üç megapiksel, önde ise sekiz megapiksel kamera bulunduran telefon arka yüzü de çift tonlu L E D flash'ıyla dikkat çekiyor. Ayrıca arka kameranın özellikleri arasında f iki nokta sıfır diyafram açıklığının bulunduğunu söyleyelim. Ee, elbette optik imaj sabitleyici de burada görebiliyoruz. Kamerada yer alan özellikler arasında otofokus, H D R, panoramada tabii ki yer alıyor. Ancak odaklama hızını seri bulmadığımızda bu noktada söyleyelim. Bir yere odaklamaya kalktığınızda biraz zaman geçebiliyor açıkçası. Telefonun arka kamerasına yönelik ara birimi değerlendirecek olursak gayet kullanıcı dostu, e, bir şekilde bizlere sunulduğunu söyleyebiliriz. Kolay şekilde kontrol edilebilen ara birim bize profesyonel mod seçeneği de sunuyor. Bu sayede, e, pozlama süresi, I S O değerinde oynama ve odak seçimine ilişkin noktalara tam erişim kullanıcı bazında sağlanabiliyor. Yine burada bulunan dikkat çekici bir diğer modda ışık resmi kısmı. Burada arka lamba izleri, ışık grafiti, ipeksi, su ve yıldız parçası gibi ilgi çekici çekim modları bulunuyor. Mutlaka göz atılması gerektiğini düşünüyoruz. Bunlar e, kullanımı eğlenceli kılıyor. Mate S'in ön kamerasına dönelim şimdi de. Huawei Mate S'te ön kamerada da bir flash koymuş. Böylece selfie çekmeyi seven kullanıcıların yalnızca selfie yetenekleri sebebiyle farklı telefon modellerine yakınlık duymasının önüne geçilmeye çalışılmış. Telefon fena da selfie çekmiyor zaten. Bu anlamda değerlendirilebilir. Kamera ile ilgili son olarak ön kameranın yanında arka kameranın da Full H D çözünürlükte video ile yetinliğini ilave edelim. Ee, yani Mate S'te iki K ve dört K çekmek, video çekmek isteyenler, e, aradıklarını bulamayacaklar. Huawei Mate S'i sonuç olarak değerlendirecek olursak onu tasarımıyla çok sevdiğimizi rahatlıkla söyleyebiliriz. Ara birimin akıcı çalıştığından, sunulan kısa yol özelliklerinin kullanıma işlevsellik kazandırdığından, e, iki buçuk D ekranın güzel göründüğünden bahsedebiliriz. Fakat performans noktasında ondan yüksekte uçan amirallerin olduğu bir gerçek. Fiyatıyla da açıkçası hiç rekabetçi durmuyor. Belki Force Touch özelliği Mate S'lerin tümünde bu elimizdeki modelde de sunulsa elimizdeki model rakiplerinden bu anlamda ayrışabilirdi. Fakat bu haliyle açıkçası işi biraz zor görünüyor.